La çekil la karşımdan.
Bir çek bakalım, çekebilir misin?
La bana bak Çakır. Bak dallarım sana ha.
Tamam girsin.
Kızım bir gelsene içeri ya. Kızım sen... Sen ne adamların karşısına bu bornozla çıkıyorsun ya?
Bu bornozun nesi var ki ben anlamadım.
Kulakları. Kulakları var. Sabır ya. Neyse şimdi boş ver kulaklarını. Annene ulaşabildin mi?
Hı hı.
Ya hayır anlamıyorum arkadaş. Milletin abileri kardeşlerine telefon hediye eder, parfüm hediye eder, ne bileyim elbise hediye eder. Benim abim bana bir yakacak depo hediye eder.
Ya bir düşündüm de. Ne kadar şanslı bir kızsın sen Fadime.
Bence de Fadime, şanstan patlıyorsun ya. Yani hangi abi kardeşine intikam şansı sunar? Düşün.
İyi.
Yansın bu yaylalar, yansın bu yaylalar.
Fırtına en son <laughs> Adil Koçari'nin kız kardeşi Fadime Koçari'yi kaçırdı. Arazi davası için. Adil Koçari onları bulmuş. Benim en sevdiğim yer burası. Onun tarzına bayıldım. Böyle değişik bir tarzı var. İsmail Fırtına'yı hayvan sürüsünün altına atmış. Ve bir bakalım İsmail Fırtına'nın hayatını kim kurtarmış? Kızın Eleni.
Ben de zaten onu bu köylülerin hayatını kurtarsın diye yetiştirdim. Ya benle koşmanız çok saçma değil mi?
Ulan senin koşman saçma değildi de bizimki mi saçmadı ya?
E kızım cevap ver uşaklara. Niye koşuyorsun?
Hayır yani biri kovalasa tamam da. Gerçi ben o zaman da koşmam. O zaman da beni kaçıyor zannederler. Ben birini kovalasam koşarım ama.
Ben sizle konuşmuyorum.
Ha sen ondan açmaysın telefonlarını. Sebep?
Çünkü vahşiysiniz. Ya İso'yu sürünün altına atmışsınız. Nasıl yaparsın bunu ya, nasıl?
Sen önce şu senin Niko'ya bir sorsana. Bu örükte kaç saç teli varmış?
Niye?
Sor da.
Niko, bu örükte kaç tel saç vardır?
Kesin bir rakam veremem. Ama dört bin isabetli bir tahmin olur.
Kırk bin. Şimdi o soruyu bir daha sor.
İso'ya bunu nasıl yaparsın?
Bir daha olsa bir daha yaparım. Sen de buna alış. Senin de o denize atana daha kötüsünü yapacağım. Sen de seyredeceksin.
İso'yu kurtardım. Onu da kurtarırım.
Bir kıza yetişemiyorsun ya. Dayıoğlu, bu doktoru denize atanı bulunca onu gizli gizli gebertelim. Sonra bu kızcağız bize küsüyor. Ben üzülüyorum ya.
Olur mu? Ne yaparsınız ya? Ben bir şey etmedim. Abi etmeyin ya, bu adama yapılır mı? Yapmayın. Ben bir şey etmedim.
Kes lan! Kes! İso! Ayarla onu. üç yüz altmış şöyle.
Hemen geliyor. En cızbızından.
Ya cızbız, cızbız ne demek ya? Öldürürsünüz de adamı.
Ne sandın Behçet Efendi?
Öldürürsünüz beni.
He. Bak sana bir kere soruyorum. Sonra horon. O kızı denize sen mi attın?
Ya ben etmedim. Ben dün gece sürmene Kayalıklarındaydım Çetin'le. İki bin tane.
O kızı denize sen mi attın?
Ya ben etmedim. Ben dün gece Sürmene kayalıklarındaydım Çetin'le. İki bin tane şahidim var. Ben görmedim o Yunan'ı.
Bir, o kıza on metreden fazla yaklaşırsan seni gebertirim. İki, o kızın adını bir daha ağzına alırsan seni gebertirim.
Abi yapma.
Üç.
Aman diyeyim abi.
Gerçekten şok vermedik ulan, ne bağırıyorsun?
Koş Behçet koş. Abi tabansız ula bu. Koşa bak koşa.
Oğlum kızı bu denize at.
Sen sür diye sefayı hep ben çektim cefayı. Sen sür diye sefayı hep ben çektim cefayı. Varsın kıyamet kopsun, ne olacaksa olsun, herkes kendi yoluna, Allah selamet versin. Allah selamet versin.
Hoş!
Geri bas ula.
Ah dedim ben de nerede kalmıştık.
Ah. Kız nasıl?
İyi. Uyuyor. Anlat bakayım. Dün gece ne oldu?
Ne bileysen o. Biri kızın kafasına vurmuş, denize düşmüş. Oruç kurtarmış.
Oruç görmemiş mi kim vurmuş?
Oruç teknedeymiş. Birinin suya düştüğünü işitmiş. Görmemiş.
Sen?
Ben ne?
Sen görmedin mi?
Ula görsem söylemez miyim?
Bilmem. Söyler misin?
Sen beni ne sanarsın?
Fırtına.
Fırtına. Fırtına olunca katilleri mi saklar?
Katillerle evleniyorsunuz ya. Babamın katilinin koynuna giren katili de saklar elbet.
Şehadet getir ula. Şehadet getir bu sefer olsun sen.
Esme. Esme de.
Koçari. Geberda.
Bu, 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 bu. Sen ne yapıyorsun öyle? Stamata dur. Dur. Bu sakın sakın ele dur. Sen delirdin.
Ha delirdim. Aşırı delirdim. Geri bas.
Hayır şey. Stamata dur. Tamam. Tamam. Hiç gerek yok cinayet. Tamam mı? Hiç gerek yok. Sakın ateş etme, tamam mı? Şey, benim kafama vurmuşlar ben. Ben galiba bayılıyorum.
Tut. Tut kızı içeri yatır. Götür.
Bakayım. Ah.
Az daha çalışman lazım. Tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası öldürecekti seni, gülme.
Bence kız haklı. Kadın gerçekten ruh hastası. Nereye?
Hi. Uh, do you have a room available?
Var. Şurada geç.
What did she say?
Ee...
She said there's a room available. That one.
Ah,
Please go ahead.
okay. Thank you so much.
Esme müşteriyi bırakıp nereye gitti? Korktum.
Oo.
Allah Allah. Ne oldu ya? Sen mi attırdın Yunan kızı denize?
Lan, lan ne oluyor? Hayırdır Çetin? Dün pek erkektin. Ne oldu şimdi, kaçay mısın? Sıra sende. At bakayım. Ee, Adil abi. At dedim ulan zarı. Abi. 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 Abi gözünü seveyim. Sen beni tanıyor musun Çetin? Sen benim nasıl bir adam olduğumu biliyor musun oğlum?
Bilirim abi.
O zaman dün akşam ettiğinin diyetini ödetmeden gitmeyeceğimi de biliyorsun.
Dayı, nasıl ödesin bu diyetini?
Önce bunu beline kadar toprağa gömelim he. Ama tepesi aşağı.
Abi. Abi ne diyorsun?
E dayı o zaman nefes alamaz bu.
Etme ya. La bu da onun bahtsızlığı, ne edelim he?
Abi.
Alalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Jesus. Ay siz ne yaptınız böyle, saçmalamayın.
Gel, gel bu yana gel.
Ya ne yaptınız? Jesus, bu asılma insan fizyolojisine aykırı. Çoklu sistemik komplikasyonlar oluşur. Göz içi basınçları artar, kör bile olabilirler. İntrakraniyal basınçları arttıysa intrakraniyal hemoraji olur hatta bunlar. Çok tehlikeli.
Kızım bir yavaş da nece konuşuyorsun anlamayırım.
Bunları hemen indir diyorum.
Ha şöyle söyle bana. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Jesus. Ay siz ne yaptınız böyle, saçmalamayın.
Gel, gel bu yana gel.
Ya ne yaptınız? Jesus, bu asılma insan fizyolojisine aykırı. Çoklu sistemik komplikasyonlar oluşur. Göz içi basınçları artar, kör bile olabilirler. İntrakraniyal basınçları arttıysa intrakraniyal hemoraji olur hatta bunlar. Çok tehlikeli.
Kızım bir yavaş da nece konuşuyorsun anlamayırım.
Bunları hemen indir diyorum.
Ha şöyle söyle bana. Gezep çöz bunları. Çöz dedim la. Tamam elleşmesin, gel kenara.
Gel tut şurayı. Yavaş, yavaş yavaş bırak.
Çakır, Eyüp'ün.
Güzeller güzeli yengem.
Ha.
Sen karısın bu kızı ya. Ben senin içini biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum ya.
Ha ben de sen böyle Karadenizli Karadenizli konuşmaya başlayınca ha bunda bir fuşki vardır onu bilir.
Kallesi, yengelerin güzeli. Ne demişler? Fırtınanın dalgası sert, uşağı merd olur. Vallahi bir fuşk yok ya.
Var bir fuşki. Sen benim yüreğimi sızlatmak istiyorsun.
Sızladı mı?
Islak fareye benziyor.
Yenge, bilemay yavru kedi. Yazık bu ha, ıslak, ateşi var. Al onu.
Hey tamam gelsin.
Ha bu Karadeniz'in en güzel yengesi ya.
İyi.
Ya.
Git suburlan akşama hazırlan haydi.
Haydi. Ne akşam şey var ya. He.
Ha şey var. Günaydın paşam. Nişan var akşama nişan.
He.
Şişt. Hayırdır Gökhan? Rum kızımı takip ediyorsunuz.
Ee, Esme Çavuş ben...
Sen ne? Sağlık ocağını gözetlerken gördüm sizi. Bir fenalık mı edeceksiniz kıza?
Yo be muhtar, fenalık yok.
Zarife Hanım kızı takip ede köylü doktor kıza bir şey etmesin dedi.
Öyle mi Gökhan? İyi. Düşün önüme de soralım Zarife hanımınıza.
Oy besledim besledim. Beni serdiler toprağa, kasamadım uzağa. Ne edelim besledim, düşürdüler tuzağa. Dediler başım, ömrümü adadığım eleni bazıma bulaşmaya cüret etmişsin. Etmedim de. Etmedim de! Etmedim. Deli Dadat! Yanlış cevap. Yanlış cevap. Behzat. Behzat sen öleceksin, kabire gireceksin. Dokuz saatte altında ne hesap vereceksin? Ne hesap vereceksin?
Tamam, gezek, gezek, ge...
Sıkıntı ne, tehlike mi var? Ne oluyor?
Öyle.
Ne oldu?
Aa, bu tüfek en son beni vurdu.
Seni Esme vurdu. Tüfek masum.
<laughs> Kim? Esme. Ebedi etmez öyle şey. Baksana. O beni kurtardı.
Hastaneye gideceğim.
Hastane olmaz.
Ama abi.
İyiyim kızım da.
Ha güzel. Madem iyisin. Haydi gidip muhtarlığı basalım.
Allah Allah. Geçmiş olsun deseydin.
Geçmiş olsun. Haydi gidip muhtarlığı basalım.
Geçmiş olsun reis.
Haydi. Lojmana gideceğim.
Aha evet.
Sen dayı oğlumu kurtardın. Bundan sonra ömrüm ve silahım senindir doktor.
Çok şövalye filmi izleyi de.
Ee, ne yapayım?
La yok hiçbir şey yapma. Geç sen ondan geç git.
Tamam.
Ee, hadi git koş koş. Allah sizi.
Canını yerim senin. Kalbimi atacağım yürüdüğün yollara. Bas da geç, bas da geç.